Sertleşme bozukluğunda ya da ereksiyon bozukluğunda, erektil disfonksiyon, yani birçok isimle adlandırabilirsiniz. Çok yaygın gördüğümüz bir rahatsızlık. Tabii yaş arttıkça risk faktörleri varsa daha erken seviyelerde de karşımıza çıkabiliyor risk faktörleri mevcutsa. Mesela en önemli bu işin düşmanı sigara içmek ve hareketsiz bir yaşam sürmek bizim için bu konuda risk getiren faktörler. Nedir bunun tedavisi? İlaç tedavisi. Birinci basamak tedavi ilaç tedavisidir. ESWT denilen ekstrakorporeal şok dalga tedavisi yapılıyor. İşte penis üzerine bir cihaz yardımıyla şok dalgaları, ses dalgaları gönderiliyor ve bu ses dalgaları burada yeni damarların oluşmasına ve mevcut damarların güçlenmesini sağlıyor. Diğer bir şey PRP var. PRP de hani tam kök hücre diyemeyeceğim ama plateletten zengin plazma dediğimiz işte kan alınıyor, bir ayraçtan geçiriliyor. Belirli bir santrifüjde geçirildikten sonra bu peniste korpus içerisine enjekte edilebiliyor. Diğer bir tedavi ağızdan alınan ilaç etkin olmadığı zaman ya da bu tedaviler sınıfta kaldığında penise bu ilaçların böyle sistemik ayarlanmış formları var, iğne formları var. Onları bimix, trimix gibi karışımlar var. Tabii bunları yapmayı öğretiyoruz. Bunların uygun dozlarını yapmaları gerekiyor. Fazla doz yaparsanız tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Az doz yaparsanız hiçbir işe yaramaz tabii tahmin edeceğiniz gibi. En son seviyede de penis protezleri takılabilir. Bunların da şişirilebilir, malleable gibi tipleri var. Bu geri dönüşümsüzdür. Taktınız mı bu tedaviyi sonlandırmış oluyorsunuz. Ama başarısı %100'dür. Hasta memnuniyeti %90'lardadır. Ve bunlar ömür boyu kalıcı protezlerdir. Tabii buraya gelene kadar diğer tedavileri denemek gerekiyor. İyi hasta seçmek gerekiyor ve hastayı çok iyi bilgilendirmek gerekiyor.